Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum ve tek başımayım.
Fabrikanın Oraya ciddi bir maliyet. Artı 1 milyonlar. Yani o yüzden KOSGEB'de bir şey yapamıyorsun.
Uzun zaman sonra Brawl Stars videosu geliyor.
Ben dükkan açtım ya. Yeni başladım
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hedefim şu anlık 100 abone.
Ama onun dışında bak yapamadım hala.
Beni 100 abone olmam için yardımcı olun lütfen.
Faturalandırıp alabiliyorsun.
Şu maça girdik.
Meclisten çıkartmışlar da. Kadın diyorum bakalım. Bir selam vereyim bakalım.
Şöyle.
Yolladım bakalım.
Arkadan sesler gelirse onları pek umursamanıza gerek yok.
Sana harcama verdiğim Diğer şeyleri nasıl yapacağım?
Alperen gelmiş. Seni çok seviyoruz abi, efsanevi çıktı. Vay be reise bak. Hemen soruyor efsanesi.
Yani ortak bulayım dedim.
Hesabının ismini isim
Biri yapsın dedim. Hani biri bizim olsun, biri onun Öyle sermaye koyacağız mesela.
Tüh be, Penny'yi öldürüyordum tam da. Çok az canı kalmıştı.
yolladım bakalım. 3 efsanevi ve 2 global karakter çıktı. Abi kralsın valla.
Yani fabrikayı kuracağım, bunun işçisi var, anlaşması var.
Kral ya. Kral kral efsanesi bayağı bir çıkartmış. Abi çok efsanesi olacağım.
Vergisi, bilmem neyi, bin tane işi var.
Eğer beni yenerse büyük ihtimalle özel karakter çıkarma ismini yaptığı için ona 360 nasıl vereceğim? Ve eğer yenilirse de 170 nasıl vereceğim?
Ama
Yani efsanevi vs atalım.
valla süre uzatma görmedim.
O zaman eğer beni yenersen 360 elmas vereceğim.
Ben şimdi işte bu ayın sonu muydu? Bir şeye kadar 8.000 küsür bir para ödemem lazım. Onu da daha önceden ayırdım.
Mortissiz bu nasıl El Primo'yu yeneceğiz?
Böyle geçti cezaya geçti bilmiyorum.
Bu isim sayesinde çıkartmış efsanevileri. Farklıları
Tam ben Barley'i yeneceğim.
Tamam abi ama çok iyi oynuyorum.
Şurada.
Ha vay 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 iddialı.
Dur.
Hemen dostum maçı kuruyorum. Buraya geldi ve şimdi sıra geldi kendi efsanevimi seçmeye.
KOSGEB şöyle, KOSGEB yardımcı oluyor.
O da efsanevi alacak, ben de alacağım.
Kredi de sağlıyor.
Bakalım hangimiz yenecek.
Ama senin önceden ya o fatura veriyorsun, sonra paranı alıyorsun.
Şimdi efsanesi ben buna efsanevi Spike alacağım. Hem de karanlık Spike, o yüzden bayağı havalı olacak.
Yani senin önceden bir bütçenin olmuş olması lazım.
Seçtim bakalım. Süper özelliğim asıl atış. Hazıra bastım bakalım, şimdi onu bekliyorum. O da bastı hazıra ve başlıyoruz, hadi bakalım.
Öyle yani.
Şu an ikimiz de efsaneviyiz ve bakalım kim yenecek. Kimin efsanevisi daha iyi.
Tamam mı?
Hadi bakalım bunu görelim şimdi. Bir de efsanesi şu an bizde mükemmel karanlık Lord Spike var biliyorsunuz. Bu kostüm çok çok güzel ve bununla bence bayağı güzel olacak. Hemen buradan böyle kutuları alıyorum. Hadi bakalım, güzel. O da deyince böyle enerji kasacağım. Hepsini kasacağım enerjileri. Şakala bak ortaya gitmiş. Efsane ortaya gitmiş. Baba bak gizli gizli oradan enerjileri alıyor. Çakallık yapıyor, taktik yapıyor. Hop şöyle vurayım. Gördüm gördüm, vurdum ona. Vurdum ona, vurdum ona. Hop şöyle vurayım. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Crow almış. Bu isim sayesinde efsane Crow çıkartmış. Ve şimdi bakalım Spike'ımız da onu yenecek miyiz? Enerji tam 8 oldu. 6. Hadi bakalım.
Zeytine uğra olmazsa giderken.
Crow bayağı tehlikeli. Zehirlediği için bayağı güçlü şu an biliyorsunuz.
Zeytine uğra olmazsa giderken.
Ben şu an gizli gizli çalılara girdim. Hadi bakalım.
Tamam.
Terbiyesiz.
Şu an iyi gidiyoruz.
Bana geri vermedin manyak.
Abi çok fena oynuyorsun ha. Tüh ya, kaçırdım 360 elması.
Tabii öyledir öyledir.
Aga be, üzülme reis. Evet, birazcık sen de kat ailesi. Ama sorun yok. Ona da 170 elması vereceğim ailesi.
Dur bekle.
Hiç üzülme. Ben bütün EXO ailesini çok seviyorum ve
Tamamdır. Kazandık.
olsan bile sana 170 elmaslık Google Play kodunu veriyorum.
İlk turumuzu kazandık. İyi takım geldi.
Yolladım.
Ve şimdi buraya kodu yapıştırıyorum. Kodu da yolladım. Güle güle kullan.
Ender çıkacak. Evet.
Oha abi çok iyi birisin. Kral ya. Gene kalp atıyorum bu şekilde. Ve ailesi bugün fan kulüplerine gidip onlarla vs attık.
Arkadaşlar
Ve XO Alperen fanlarına elmasları verdim.
inşallah oyuna mega kutular geri gelir.
Onlar çok mutlu oldu. Ben çok mutlu oldum. Umarım eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı,
Çünkü mega kutular çok seviliyor ve çok isteniyor. O yüzden ben de çok istiyorum mega kutu gelmesini. İsteyenler yoruma yazsın. Ben de görmüş olayım. Kimler istiyor, kimler istemiyor. Bu sefer Grom olacağım. Bakayım bende Grom'un kostümü var mı? Yokmuş. Neyse.
Güzellik kör dayısı. Güzel olmuş değil mi gerçekten? Yeni bir tane krem aldı, bayağı güzel oldu.
Karşınızda sınır tanımayan esnekliği ve yüksek performansıyla Undefeated 7 kablosuz dikey süpürge.
Yeni Clear Woman Hyaluron Nem Terapisi kuru saç derisine nemi hapseder ve 48 saat boyunca koruma sağlar.
Tamam, hazırım.
Bu sefer acımadı. XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda Brawl Stars'a sıfırdan başlıyorum. Evet doğru duydunuz, resmen sıfırdan. Kendime şu anda yeni hesap açacağım ve en baştan bu şekilde oynayacağız.
O karşıda Miko var, hem de gizemli, bir de çok havalı, en havalı kostümü var.
Yani o kadar uzun yıllardır Brawl Stars'ın başlangıcını görmedim ki artık çok merak ediyorum.
Yani daha havalı kostümü yok yani.
Önden bir şişme. Ve aslında XO ailesi kendime bir değil iki hesap açacağım.
Aa, karşıda da Grom var, hem de kostümsüz.
Hesapların birisi fakir hesap olacak.
Bakayım benimle aynı cana sahip değil.
Hesapların birisi ise zengin hesap olacak. Peki bu nasıl olacak ve niye böyle şey yapacağım? Çünkü şu yüzden ben kendi asıl hesabımda, yani XO Alperen hesabında normal şekilde oynuyorum. Yani eğer çok güzel teklif varsa işte alıyorum. Ama bir şey işte pahalıysa harcamıyorum. Oyunu normal şekilde oynuyoruz. Ama bu fakir hesapta mesela oyuna hiç para harcamayacağım. Yani tam olarak oyuna 0 TL ile oynayacağız. Ve eğer Brawl Stars'a hiç para harcamadan oynuyorsak ne kadar hızlı gelişiyoruz bunu görmek istiyorum. Bu hesabın amacı bu olacak. Ve tam tersi şekilde zengin hesaptaysa oyuna deli gibi para harcamak istiyoruz. Yani bütün ekmek yiyeceğim, yemek yiyeceğim, kırıntıken vereceğim parayı zengin hesaba yatıracağım. Ve zengin hesap her şeyi böyle parayla, elmaslarla alan gerçekten zengin bir hesap olacak. Ve bakalım zengin hesap ne kadar hızlı gelişecek, fakir hesap ne kadar hızlı gelişecek.
Hadi bakalım.
İkisini de göreceğiz. Şimdi hemen oyuna başlıyoruz bakalım. Oo evet, geldi o ekran.
Arkadaşlar uzun zaman sonra Brawl Stars videosu geliyor.
Geldi bak.
Lütfen beni bir 100 abone yapalım.
Aga be, yeni hesap ekranı XO ailesi ya.
Ne oluyor lan, neredeyim?
Eğitim nedir?
Hayır.
Bak sağda söylüyorsun işte.
Hayır ya, kaybettik.
Bakayım. Merhaba ben Şeri. Haydi şu güç küplerini toplayalım.
Tüh.
Beni araştırırsan
Bu sefer uzaktan vurucu olacağım.
O ne eğitim veriyor?
Atıcı olmayacağım.
Ustalar olmuş bir Brawl Stars prosu.
Eğitim mi lan burası? Ana. 5 yıl oldu lan buraya gelmeyeli.
Gerçekten 5-6 yıl oldu belki yani.
Yok, ben araştırdım fabrikaları yani.
Şu ekranı görmüyorum. Acaba şu an yeni eğitim biraz değişti mi hiç çok merak ediyorum.
Bir de düşünsene sen bu işi yapacaksın.
Oynayalım bakalım. Şu anda XO fakir hesabı açacağım.
Bu fabrikayı kurmayı da işi kuramazsın ki.
Ve fakir hesap şampiyon olacağız.
Fang oluyorum.
Ticaret bilmiyorsun, anlaşma
Adını falan koyacağız. Her şeyi yapacağız. Şimdi ilk
Fang
bilmiyorsun,
hesabımızı açıyorum. Bu
mı?
nereden ne alacağını
fakir hesap olacak.
Niye o çıkıyor?
bilmiyorsun, nereye gideceğini bilmiyorsun, rehberine muhtaçsın, yabancı dil lazım, insan lazım.
En sonunda zengin hesabı açacağım. İlk hesap da hazır olmuş olacak. Babam vermiş olmamış hesabı açlarım ama kırmızı düğme süresi.
Ay.
Bir sektörü bilmek lazım, kapitala eğitim var vermesi yani
Tüm robotları yok edeceğiz. Sen Nişan
Neyse.
benim yapacağımız iş değil.
nasıl alıyorduk? Şöyle mi?
Yapılır yapılır. Bu işten anlayan
Mermisiyle vuralım.
Arkadaşlar o kadar sizin için sabahın çok erken saatlerinde video
sermaye açık sermaye alacak.
Ne diyorsun lan sen bana?
çekiyorum. Lütfen abone olup like atın.
Yani.
Bak bak şu proluğuma bak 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 nasıl yok ediyorum. Oo.
Ben şurada küçücük bir dükkan açarken bile bin tane şeyle uğraştım.
Aa, gerçek bir proymuş. Hadi bunları da yok ediyorsan.
Anlamadığımız bir sürü şey çıktı.
Sen şimdi görürsün. Al lan bak. Of of.
Ki bu bildiğimiz iş olmasına rağmen.
Of bir vuruşta bak bir vuruşta. Nasıl ama? Vay be, helal olsun.
Tamam, ben buradan gidiyorum.
Şimdi ne olacak bakayım?
Diğerleri o taraftan gitsin.
Oo Draco bu. Hadi bunu da yen lan. Yenerim lan, şimdi yeneyim mi? Hadi yen. O zaman al bakayım. Boom.
Evet.
Helal olsun. Daimin oğlu. Teşekkür ederim, çok sağ ol. Eğitimi geçtik yani. Hala aynı, hiç zor değil. Bakın Brawl Stars'a hoş geldin diyor.
E işini destekliyorlar oğlum.
Adımız ne olsun?
Turistler her zaman destekliyor.
Evet tabii ki işte bu hesap fakir hesap olacağı için bu hesabın adı fakir hesap.
Yeni mezun öğrencilere hemen alıyor mesela. Ama mühendis alıyorlar, yazılımcı alıyorlar.
Evet. Aha. Tamam diyorum ve fakir hesap yazdım.
Satış pazarlama
Bir de yaşını
Tamamdır.
alıyorlar yani.
söyle.
İlk turu kazandık.
60 ve üstü. Hadi bak tam oyunu açmak için bir alıştırma savaşı yap.
Bu tarz işler değil yani Türkiye'nin işi.
Bu nedir ya?
Bırak da oynayalım Faysal ya, bırak da oynayalım.
Alıştırma alıştırma. Beni koydu şu an botlarla oyna bakın işte fakir hesap botlarla kapışacak şu anda. Şimdi şurada hemen Dynamite'ı öldüreyim.
Ultime gerek olduğunda kullanacağım.
Böyle fabrikalara bir gider görüşürse kadın
Çok iyi yok ediyoruz lan. Gerçekten bayağı iyi yok ediyorum
Şu
artık iş alır.
ha. Burası çok kolay bir oyun.
an gerek yok. Her an kazanabiliriz.
Geber lan geber. Arkadaşlar bakın Crow şu an bana vuruyor, o kadar az vuruyor ki.
Şu an ama kaçmaya gerek var.
Bak bak. Arkadaşlar 50 vuruyor, gördünüz mü?
Hay ben senin.
Oyunun eğitim savaşı olduğu için bu bakın oldu bir koyuyorum 2800.
Ya ben kaç kere söyledim, dedim ki yani burada bu patent
Benim şansıma tüküreyim.
Manyak.
Tek kaldım ya.
Ama şu an bir fark ettim bakın.
bir şey olamıyor.
Vuruşlarım 1500 vuruyor hala. Yani enerji almam beni güçlendirmedi çok saçma bir şekilde.
Bir sor, yani geldi
Herhalde
Ya
parasını vereceğiz.
eğitimdeyken Supercell böyle bir şey yapmıyor şu anda.
tüh be.
Ya da bizde boş boş duracağına çalıştırsın, biri alsın götürsün sevsin, bize versin bir tane boş yere durmasın.
Böyle bir şey yoktu eskiden. Bu mod yeni getirilmiş. Oyunu başlayınca yani ilk defa seni bir adaya koyuyor ve herkesi vuruyorsun. Ama aldığın enerjiden bir şey fark ettirmiyor. Ve tada!
Sinirli emoji bastım.
Aha arkadaşlar bakın fakir hesabın ilk ekranını gördük. Böyle profil simgesini değiştireyim ya. Oha hiçbir şey de yok ha. Harbiden fakir hesap. Hadi Shelly koyuyorum bakayım şöyle. Aha fakir hesap evet. Savaş kartı da koyayım buraya bunu.
Değil mi? Posta da gelebilirsin.
Diğerine Shelly'yi koyayım.
Allah.
Tamam güzel. Rozetlerime de böyle dislike
Posta işinde
Ve Lili gitti.
koyuyorum. Hani sinirlendik biraz kızgın bir hesap.
çalışma mantığı şu.
Ben bunu manyak Adını da
Hayır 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 hayır.
Arkadaşım diyor, sen ülkeyi mi kalkındırıyorsun?
rengini de yapalım bakalım. Fakir hesap hangi renk olsun? Aha da böyle yeşil olsun hadi bakayım.
Ya da diyor sen yeni bir iş mi
Tüh be.
Hadi girelim birazcık gerçek oyunumuza
açacaksın? Ya da kadın
Orada iyi öldürdüm Crow'u ama
girelim. Emin misin bak çok zor değil. O zaman şöyle etkinlik puanlarımı toplayayım bakayım.
oradan Piper vurmasaydı
Hesabımıza giriyoruz şimdi.
Çalışanlara maaş
İlk
dayanabilirdim.
verecek, işveren
gerçek oyunumuz başlıyor.
Neyse.
olacaksın, katkı sağlayacağım falan filan ya.
Oy, şu anda Şerim de bir seviye valla.
Ben Fang'le devam edeceğim.
Nasıl öldürürüm bilmiyorum. Diğer oyunculara bak hepsinde mükemmel bak.
Sen diyor yap diyor.
Sesi kostümleri, pro pro hareketler.
Faturalandır, ben de seni destekleyeceğim diyor. Olay bu.
Güçlenmek için kutulardan ve düşmanlardan güç yükleri topla.
O destekleyen taraf. Sana sıfırdan her şeyi veren, kuran, parasını veren taraf değil.
Ne diyor bu ya? Valla ne diyor ya? Hemen şöyle bunları alıyorum.
Öyle olsa milyonlarca insan kredi çekmek yerine fatura giderler.
Hop geber. Çok çok kolay şu an yok ediyoruz ha. Vallahi güzel.
Arkadaşlar bilmeyenler varsa söylemiş olayım.
Güzel yani oyun aslında bayağı iş yapıyor.
Ben bir tane şey
Oy bu da yok Kendi geldi gel.
Çalışmaktan bahsediyorsun.
Bu da geberdi.
bir kez şey Eevee
Gerçi bunların
Bu da aynı
çıkarttım.
sadece çok kolaylar yani.
Ali gibi ya. Boş boş
Direktmen gebertiyor.
Böyle star hediyesi açarken
konuşmasın Allah aşkına.
Ve şu anda
şeyde
Dışarıda ülkeci şey yaptık.
etkinlikleri artık gücümü arttırıyor yani.
O da içeride şeyini kuruyor.
Oyuna normal şekilde girebileceğimiz için.
Ciddi mi hayal
Ya sen nerede ya?
Mega Kumbara gelmişti.
Nerede? Hiçbir yerde yok.
Vur vur bu. Vur bu.
Sen oturacaksın
Saklanarak
Tamamdır.
arsanın kaç para fabrikada çalışanı vergisi ıvırı zıvırı ki aklımıza gelen.
çakal. Bay bay
Şöyle.
Ki düz marangozluk bir fabrikada değil.
Bir süper özellikle öldürdük lan.
Hani öyle olsa bir yerle anlaş ağaç, bir yerle anlaş makine.
Mükemmel şekilde hesabıyla yok ettik ve tekrar hoş geldin diyor. Oha Sen yokken yeni savaşçı Frank mi?
8 neyse artık 50-100 tane de işçi midir nedir?
4 seviye oldu, ne oluyor? Oha, ekstra bir saniye.
Sistem belli olacak.
Fakir hesabı şu an bir şeyler oldu.
Ulan ne yaptın
Senin sistemin öyle değil.
Ya kendi savaşçı hesaplaştı.
Sprout? Ya!
Tam Frank'i oyna diyorum bakalım.
Yani bir fabrikada birçok bölüm
Oynayacağız savaşçıyı.
Tüh
Şimdi fakir arasında bir
olacak.
be, bir kez daha
Düşünsene.
tek hesabı çıkmak çünkü fakir oluyor.
vursaydım yenerdim.
Oy, oyuna girdik.
Birçok makine çeşidi olacak.
Hadi bakayım lan, ne oluyor bir saniye ya.
Birçok elektronik alet anlaşması
Yine eğitim değil mi lan burası?
Ben niye buradan
düşün.
Lan botlara karşı oynuyor.
Sayılarını düşün.
gidiyorum ki, şu taraftan gideyim bu sefer.
Niye böyle? Oy.
Ciddi bir maliyet var orada.
Bir saniye.
Yani rakamı telaffuz etmek bile bence çok zor.
Manyak olduk ha.
Al bakayım bunu. <laughs> Arkasından
Oo.
Ortak yapıyorlar ya da burada var
ayakkabımı fırlattım. Zaten üflemelik canı kalmıştı.
Beleş Frank'imiz oldu lan.
olan bir yer alacak patenti, işini
En iyi an bu odaymış.
Oy, bye bye Brawl Ya.
Bu oda yıldız oyuncu oldu.
Zaten bu kapıları yapanlar var.
Neyse.
Resmen şu an bedava Frank'im mi oldu yani?
Şöyle çıkışta.
Aynısı yok.
Brawl Stars'ta var ya, Frank böyle şeyler yapmazdı ha. Şu an krallık yapmış yani.
Ama sonuçta fabrikası olur. Kapı üreten, kapıya belirli aksesuarları takan, belirli
Of, öldürdük son kalan botu da. Ve birinci olduk. Şu an garip şekilde beleş Frank oldu.
Savaşçılar diyelim.
Aa, günlük hediye.
sistemleri olan var zaten.
İlk kutuda yükselt.
Bir bütün olarak yok.
Bakın şu an fakir hesapta ilk kutu var.
Adam bunu
Açıyorum.
Arkadaşlar 2 dakika bekleyin, hemen geliyorum.
alıp patent olarak da piyasaya
Bu videodan hemen sonra ama belki yeni bir video gelebilir.
Ona da gel, tamam.
gibi.
Bir dakika verin.
Yani sen bir araba üreticisine gidip de bak benim patentim var.
O zaman açıyorum bakalım. Ender hadi fakir hesap şanslı mı acaba? Lan ya. Ender oldu ekran. Hiç yükselmedi ya.
Senin böyle bir araba üretiyorsun. Bunun içine
Açıyorum bakalım ne veriyor? Belki karakter verebilir ama belli olmaz. Aha, DP katlayıcı, evet. Şimdi buraya dokunup yeni savaşçı seç diyor. Oha, gerçekten Frank var mı? Oo, beleş 7 seviye Frank lan. Nasıl bir şans? Şimdi dükkanda ücretsiz ürün var, tamam bakalım. Oy, 100 kredi mi? Direkt açacağız mı acaba istediğimiz karakteri? Bu ne?
şimdi oldu
Lan kredi versene. Aha. Oy, verdi. Şimdi açtık mı?
şey
Açamadık ama çok yakın şu an. Yok ya, bayağı güzel.
Arkadaşlar geldim.
Yani daha bu seferden fakir hesaba karakterler, krediler geldi.
nedir? Ha, araba firması var. Sen araba firmasına diyorsun ki
Bu ne? Aha, 400
Şöyle.
bak benim kredimin böyle bir fikrim var.
falan mı? Beleş lan.
Arkadaşlar
Şu
Ver bakayım, bunu da ver.
birazdan yeni bir video gelecek bu videodan sonra.
bunun üreten ekmeği.
Hemen 20 dakikalık video çekip farklı bir video gelecek olabilir.
Bunu ben televizyon olarak da kullanabilirim, televizyon olarak da kullanabilirim. Adam fabrikada üretiyor.
Bu sefer Doug'la oynayacağım.
Ama sen
Direkt girdim bakalım.
Ya da dur, Doug olmasın, Kit olsun.
yaparsan fabrika arabayı üretmen, arabanın bütün içini üretmen, sonra televizyon böyle takman lazım.
Arkadaşlar bu arada lütfen videolarımı neden beğenmiyorsunuz, abone olmuyorsunuz?
Anlatabiliyor muyum? Doğru mu tabii?
Oynayalım.
O kadar güzel videolar çekiyorum
Yani orada
Diğer hesaplar hepsi bayağı çiğ de var ve Frankleri yok.
sizin için. Akşam çekiyorum, sabah çekiyorum. Hem de sabah en erken saatlerinde çekiyorum.
Frank sen var ya.
Ama siz hiç videolarımı beğenip abone olmuyorsunuz.
Bay bay asla. Yok artık ha.
Neden böyle yapıyorsunuz?
Ya ben
Lütfen beğenip abone olun.
Var ya, Frank'in manyak hasarını anlayamıyorlar.
olsam her ay onu her yıl onu yenilemem.
Şu kutuları alayım bakayım bir.
Neyse, şimdi devam edelim.
Oy.
Çabuk gelmen lazım.
Oy.
Valla senden başka kimse peşinden koşmayacak.
Sen bir dur. Sen bir dur bro Frank. Oy, geberdi.
Tamam.
Enerjimiz şu an 7 oldu. Vurdum şu özelliği bu.
Oh, gördü beni, gördü beni, gördü beni, gördü beni.
Ne kaçıyorsun?
Oh, oh. Adamın üzerine atladım. Dur kaçacağım.
Bakın.
Adamın üstüne atlamak istemiyorum. Ucuz yırttım.
Kral dev. Vurduk şuraya.
Ölüyordum.
Lan ooo, güzel bir ha. Yeni oyun güzel oynuyor.
Vurduk, geberdi yani Poco'da. Mükemmel şekilde yok ettik. Gerçekten şu an fakir hesap bence bayağı iyi başladı oyuna.
Tamam, şimdi Cin'i yok edeceğim. Cin.
Ben beklemiyordum bu başlamasını. Kupalarımız da geldi. Biletini o gerçekten savaş topu girelim ya.
Öldürdüm. <laughs> Çok garip öldürdüm böyle.
Ondan sonra artık zengin hesabı açalım bakalım. Şöyle hop.
<laughs> Garip öldürdüm.
Hadi bakayım, güç puanlarını aldık. 160 kredi alıyorum bir de.
Birisi yaklaştı.
Sandık geldi mi Nita? Geldi mi? Geldi mi?
Hayır ya. Hayır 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 hayır.
Hop, vallahi geldi. Yeni karakteri açtık. Şu an resmen fakir hesap oyuna 3 tane karakterle başladı. Yeni bir ender savaşçı açılıyor. Hadi bakayım. Açsın fakir hesap. El Primo. Al bakalım.
Hayır.
Diye bir girelim. Ama dur bir Frank Reis. Bir tane oynadık lan.
Arkadaşlar, neden videolarımı beğenip abone olmadığınızı yorumlara yazın.
Galiba evet. Ben kaçayım.
Yorumlara neden böyle beğenmediğinizi yorumlara yazın.
Olmaz para Bütün karakterler var lan.
Ben bakacağım.
Hayır seçiyorum bak.
Ona göre yaparım ben de. Siz söyleyin.
İki olsun, 3 olsun.
Ben yapayım.
Fazla daha çok yetmiyor. Savaş topuna girdik.
Veya benden bir istek isterseniz yaparım.
Yani gerçekten şu an fakir hesap resmen 3 karakter açtı bile. Bence bayağı iyi ilerliyor yani.
Ama çok büyük böyle Brawl Stars'la ilgili olmaz.
Bilmiyorum. Normalde para harcamadan bayağı iyi başladı. Bakalım zengin hesapta böyle olacak mı?
Hayır. Hayır.
Şöyle direkt vuruyorum. Bakalım. Yeni oyuncular engelleyebilecek mi?
Öldürdüm ama öldüm ya.
Engelleyemediler. Evet, çok kolay bir şekilde gol attık. Fakir hesap gol attı be.
Neyse.
İşte bu.
Şimdi
Doğru doğru, çok doğru. Ayımı atıyorum. Sen yeme ayı reis, sakin ol.
tam çıkış diyelim.
Ver şunu El Primo reis. Ver şunu ver. Atacağım mı direkt? Direkt attı vallahi.
Bir şey bakacağım şuradan.
Çok kolay yani. Nasıl kolay etmişler, gördünüz mü? Fakir hesapla mükemmel şekilde başladık.
Arkadaşlar bu arada bir dakika.
28 kupa olduk. Ve bakın şu anda 3 tane savaşçımız var bile. Brawl Stars'a hoş geldin diyor. Ve şimdi zengin hesabı oluşturuyoruz.
Şunu enderlik yapalım.
O büyük an, çünkü bu hesap harbiden zengin olacak yani. Elmas, melmas her şeyi harcayacak. Adım ne olsun? Tabii ki de adımız zengin hesap.
Ha. Arkadaşlar bu arada eğer Moe'mi seviyorsunuz, bir dakika.
Aha da zengin hesap. Tamam dedim. Ve hop
Ha.
60 ve üzeri.
Moe'mi seviyorsunuz böyle.
Beni anlaşılma yapmadan diyor ya. Hemen tokatlayayım şunları, tokatlayayım.
Yoksa bir tane daha karakter gelecek oyuna, ben biliyorum.
Bu eski görüyorsun 5 hemen zengin hesaba direktman şöyle ufak bir zenginlik göstergesi yapalım.
Herhalde efsanevi veya gizemli olacak Moe gibi.
Direktman dükkana gireceğim, markete ve bir şeye para harcayacağım.
Adı da Kenji olacak.
Zengin hesabına başladım.
Bilenler varsa biliyordur.
Hepsini hızlı hızlı gebertelim.
Kenji karakteri mi yoksa Moe mi yorumlara yazın.
Geber lan Pro. Frank hemen ya. Sanki zengin hesap daha pro gibi ha. Şöyle vurayım bakayım. Oy. Oy. Zenginlik hesabı
Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Hemen gelin. Arkadaşlar geldim.
Şu anda zengin hesap ilk defa gerçek oyunculara karşı oynuyor.
Bir şeyle ilgilenip. Bu sefer oynayacağım ama çift.
Bakalım nasıl olacak? Zengin hesapta acaba yine böyle bize beleş Frank falan verecek mi bilmiyorum yani.
Kostümlerimden hangisini seçeyim?
Bunlar hani fakir hesabı bir kıyak mı yaptı fakir diye.
Köpek balığı kolt olayım bu sefer.
Bence kıyak yapmıştır o eski fakir. Ayıp oluyor zengin ya. Gülüşü bile zengin ya. Şöyle gebertelim. Fazla proyuz yani buralar için. Direkt geberttim. Kesin soldadır. Bak burada mısın lan, saklanıyor musun?
Tamamdır. Şöyle.
Vallahi yok. Kenarda bir yerde saklanıyor ama bakacağız. Elbet bulacağız.
Nita buldular beni.
Bay bay Edik'te. Uy geberdi. Zengin hesap ilk zaferini aldı şu anda DP kutulara karşı.
O Surge geldi. Güzel karakter.
Hadi bakayım. Şu an bir hediye falan gelecek mi merak ediyorum. Kupa yolu ödülü falan.
Time to pro.
Vallahi yok. Ödül falan gelmedi zengin hesapta.
Ay yanlışlıkla.
Çok garip. Ama neyse ki zengin hesapta ihtiyaç yok.
Ya niye duvara vuruyorum ben?
Şu an resmen fakir hesap daha önde ama zengin hesap bence pronu belli edecek.
<laughs>
Oo 100 kredi beleş direkt alalım.
Baleş, baleş.
Güzel. Zengin hesaba da geldi.
Hallettik.
Çok iyi lan. Ve şimdi Express ben direktmen zengin hesaba iki tane mega kutu açıyorum.
Onun takım arkadaşı da var bir de değil mi? Aha Poco.
Bakalım.
Poco, Poco, Poco.
Sıfır bir hesapta şu an mega kutu açacağız. Çok merak ediyorum bakın.
Allah. Yanlışlıkla boşuna ultimi kullandım.
Elmas istiyor o yüzden elmas alıyoruz. 200 liraymış ama zengin hesap bir şey değil bunlar.
O burada beleş.
Geliyor mu bakalım elmaslar ne oluyor?
Beleş. Yeah, beleş, beleş.
Ne oluyor? Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Bling Oo, elmaslar bir şu an bakın resmen zengin hesabı şimdiden elmasları var.
Beleş. <laughs> Beleş. Surge hiç vurmadı, direkt bana vurdu bildiğiniz.
Yani daha oyuna yeni başladı ama elması var.
Beleş.
Zenginlik mükemmel. Ve şimdi direkt mega kutu açıyorum. Bakalım zengin hesapta ne olacak acaba? Çok merak ediyorum ben şu an.
Bakın şimdi.
Zengin bir hesapta ve sıfır bir hesapta mega kutu açmak ne olacak?
<laughs> Öldürdüm.
Diyorum da zenginlik Mega kutu reis.
Kesin yıldız oyuncuyum. Ha doğru, bunda yıldız oyuncu olunmuyordu.
Çünkü zengin hesaptasın şu anda. Bu hesapta full para harcanacak.
Ama tamamdır.
Ve çok zengin bir hesap olacak.
Bu görevleri tamamladık.
Ben en sevdiğim hesaptır.
Şimdi gelsin şıkır şıkır XP'ler.
O zaman aç bakayım benden çıkacak. Açıyorum bakalım ne geliyor içinden. Bay Reis 15 yazdı.
Oo.
Altın, NP katlayıcı bakayım 100 puan.
Star hediyesi geldi.
Yoksa zengin hesap şanslı olacak mı göreceğiz.
Şu iki star hediyesini açtıktan sonra videoyu bitireceğim.
Yoksa sadece kötü bir zengin gibi şanssız mı olacak bakalım. Hayat onun yüzüne gülecek mi?
O destansı.
Oyun hediyesi geldi şu an ekstra.
Hadi gizemli olsun.
Fena değil. Bir de mega kutu güzel.
Tüh be. Destansıdan çok güzel bir şey çıkmaz.
Ama karakter falan gelmedi şu an.
Hatta Ender'den daha kötü bir şey çıktı neredeyse.
Bakalım geldi. Zengin gelir. Açıyorum. Aç bakalım. Zengin hesap şimdi.
Allah.
Zengin hesabını açtık bakalım ne geliyor. Şu yazdan parlayacak mı bakalım. NP katlayıcı, güç puanı, altın, mücevher. Oha, Exoales çok kötü. Çok kötü, çok kötü. Resmen şu anda iki tane mega kutu açmamıza rağmen 200 lira harcayıp zengin hesap şu anda hiçbir şey elde etmedi yani. Sadece birazcık altın, mücevher falan.
Şimdi hangisini hangi şey yapsak?
Şu an resmen fakir hesap daha önde. Yoksa acaba Brawl Stars'ta para harcamak çok şey fark ettirmiyor mu?
Şu şeyi yapayım.
Bu hesaplar bunu belli edecek zamanla.
Jesse olacak. Ah, tamam.
Şimdi ben şöyle zengin hesabı da modifiye edelim birazcık. Şöyle profil resmini falan koyalım şimdi.
Jesse iyi zaten. Ben de Jesse istiyordum az önce.
Evet mantıken zengin olduğu için profil resmine Max falan koyabiliyoruz gördüğünüz gibi. Sonuçta zengin savaş kartına şöyle Max koyayım. Diğerine de şöyle Shelly koyayım. Bir de şimdi zengin olduğu için bakın mega kutu koyuyorum şöyle. Oh, çok havalı oldu şu an. O fakir hesap görecek gününü.
Hop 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 hop.
Gerçekten valla zengin hesap çok fena hesap ama fakir hesap şu an daha zengin. Ama galiba tam ama ona rağmen 1-2 oyuna girme farkı var ama fakir hesap çok önde şu an. Sonuçta zengin hesapta iki tane kutu açtık.
Ben dur o aşağıdakini kırıyormuş.
Fakir hesapta biraz adaletsizlik var ama yine bu sefer daha fazla oynadığımız için dengelendi gibi.
Ben de şu ikisini alayım. Yaklaşmayın.
Ama yine şu an daha zengin bence.
Yaklaşma.
Oyunda daha hızlı ilerliyor.
Hayır öleceğim.
Kim?
Hayır hayır. Hayır öleceğim öleceğim.
Görecek.
Kaç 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 kaç.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hem fakir hesabı hem zengin hesabı açtık. Ve zamanla bunların ikisini de oynayacağız. Fakir hesabı hiç para harcamayacağız.
Ay.
Zengin hesabı full para harcayacağız. Bakalım hangisi daha hızlı gelişecek göreceğiz.
Arkadaşlar videoları beğenip abone olmayı unutmayın.
Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve internetten girip ekstra takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum.
Bakın tam şu ortaya taretimi atacağım.
Bay bay. Bay bay.
Çok güzel yere taret attım. Gel. Gel. Hadi gel. Korkak tavuk. <laughs>
My name is John.
Hayır hayır hayır, yerimde durduğum için bana saldır. Hayır hayır, öleceğim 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 öleceğim. Bir tane daha taret attım. <laughs> Hop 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 hop. Hepsini topladım. Oh, çok vurdu. Ama onlar orada zaten gaza ölecek bildiğiniz. <laughs> Gaza koştu. Gaza ölecek. <laughs> Aa, ben öldürdüm saydı. Keşke böyle gaza gittiklerinde böyle gaza öldüklerini yazsa böyle. Mesela birisi gazdayken öldüğünde böyle köşede gaz öldürdü. Böyle gaz bunu öldürdü yazsa keşke. Bir dakika. Neyse. Şöyle savaşçılara gelelim. Bu sefer El Primo olacağım. Görev tamamlamaya çalışmayacağım. Bugün eğlence günü. Ama yani bu bazen ben kostümlere girdiğimde Brawl Pass'e basıyor. Heh. Ben El Drago Rosado olacağım. El Drago Rosado. El Dragon. Drago. Drago. Draco. Draco. Draco ne alaka? Oo, şu an çok güzel kostümlerimiz. Ben El Rudo Draco, Rudo Rosado oldum. Oğuzhan Mecha Mortis hem de beyaz Mecha Mortis. Şu an çok havalı bir takımız. 1, 2, 3, 4, 5 parlıyor. Hayır, öleceksin, öleceksin ya. Ne bekliyorsun yerinde? Saldırsaydın ya bari. Sen atlayabiliyorsun, ben yapamıyorum öyle. Yaklaşma. Yaklaşma. <laughs> Hayır hayır, ölecek ölecek. Arkadaşlar birisi ölecek falan olursa ve benim canım fazla olursa ben adamlara karşı siper oluyorum bildiğiniz. Nedense. Mahon. Hayır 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 hayır. Yaklaşma. Hayır, öleceğim öleceğim. Ölme gel. Ölme mi? He? Ben niye ölme dedim ki? Öl demem gerekiyordu aslında. Oo, bir sonra team yazmış. Ama ben değilim. Ben değilim. Bakın size ben olmadığımı göstereyim. Bakın ben değilim. İki tane team var. Hua, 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 hika, hika, hika. Of, oraya attığımda bir Spike bana vurmasaydı öldürmüştüm de. Doğar doğmaz öldüm. <laughs> Doğar doğmaz ölen ilk insan. Pamir. <laughs> Geldim. Uhu.
Ki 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 ka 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 ku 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 ka ka ka. Neyse, ikinci oldum. Tamam. Şimdi bir tane daha Star hediyesi gelecek 3 tur sonra. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Kazanmak için bu olmam gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar, size soru. Sence Bibi mi olacağım? Frank mi? Bea mi? Grom mu? Nani mi? Edgar mı? Griff mi? Sonra buradaki Grom mu? Bonnie mi? Gale mı sizce? Hangisi olacağım? Tabii ki de Edgar. Edgar benim en güçlü karakterlerimden biri. Arkadaşlar, en sinir olduğunuz karakteri yorumlara yazın. Ama böyle kendini oynadığınızda değil, sizi yok etme anlamında. Size böyle saldırırken en güçlü olan ve en sinirisi bozan kişi kim? Benim Edgar. Edgar üzerime atlayıp hemen öldürüyor. Bir de kötü yanı şey. Neydi o? Ha, böyle vurduğunda can alıyor. Can çalıyor gibi bir şey oluyor ama canı gitmiyor adamın. Böyle can çalmak gibi ama daha farklı hali. Dur ben şu Nita'yı öldüreyim bari. Bari. O sen olsan bari. O sen olsan. Ana. <laughs> Birbirimizi öldürdük. Aslında birbirimizi öldürmedik. Orada Nita olmasaydı ben oradan kaçmıştım da. Orada Nita vardı. Hoppalak.